Öyleyse beden ve oluşturacağımız ruhu birbirinden tamamen farklı düşünmeliyiz, değil mi rehberim? Kesinlikle. Hiçbir zaman et ve kemiğinizle ruhunuzu ilişkilendirmeyin. Yok öyle bir şey. Genelde hani derler ya, ruh bedenimin içinde, hikaye o. Bedene ihtiyacım var mı? Var. Neden? Beden yaradandan kendimi kopuk hissettiğim bir koşul çünkü. O yüzden bedene ihtiyacım var ama beden ve bedenin yanında ek bir koşul. Sanki iki gözlem açım, iki bakış açısı var gibiyim. Biri bedensel, dünyevi alma arzumdan ki son ıslaha kadar bedene ihtiyacım olacak. Neden? Çünkü her basamakta yükselmeden önce, diyelim ki bir basamağı bitirdim maneviyatta. Bitirdikten sonra bitirdiğim kadar artı eksi bir düşüş yaşamak zorundayım. Tümüyle tekrar bedensel içine o denli derin düşmem lazım. Yükseldiğim kadarının bir derece üstünün eksi tekabülü kadar. 10. Basamaktayım diyelim. Tamam mı? 11'e çıkacağım. 11'e çıkmadan önce eksi 11'e düşmem lazım. Neden? Çünkü bayağılığımız artıyor. Aşağıdan yukarı çıkarken de külah gibi olay. Niye? Aşağıda çok ufak bir koşuldan başlıyoruz. Maneviyatla doğuş öyle hissediyorsun çünkü minimal bir his, çok az, kafanda bulanık, tam olarak ne olduğu ne olmadığı belli de değil. Ama hislerin geliştikçe bir bebek gibi büyüdükçe ne oluyor? Geliştikçe gözleri açılıyor, kulakları duymaya başlıyor, kokluyor, dokunuyor, tadıyor vesaire. O beş duyusu vasıtasıyla gelişiyor algısı, hisleri. Bize de aynı şekilde. O yüzden bir külah gibi düşünün şöyle kocaman. Ona göre kabımız büyüyecek. Ve her yükselişime tekabülen iki kat düşmem lazım. Bir basamak edindiysem eksi 2. 2 edindiysem 3'e çıkmadan önce eksi 3'e düşmem lazım. Niye? Çünkü 3. seviyede ihsa etmeyi inşa etmek için 3. seviyede bayağılığım ne? Önce onu keşfetmem lazım. O yüzden biz Kabala ilmi çalışırken neyi önce keşfediyoruz? Doğamızın ne olduğunu. Önce ben neyim? Çünkü bunun üzerine çıkabilmem için ne olduğumu keşfetmem lazım. Tamam? Bu çok önemli bir unsur. Diğer şeylerde, metodlarda falan bulamazsınız bunu. Orada direkt kendimi nasıl iyi hissederim ya da nasıl bir yere cennete falan giderim muhabbeti vardır. Öyle gidemezsin bir yere. Mezara gidersin ancak.